Mutfağımdan herkese merhabalar, sağlıklı günler, harika bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Şerbet için bir tencerenin içerisine iki su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ve çeyrek limonun suyunu ekleyip karıştırıp ocağa alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp yaklaşık yedi sekiz dakika bu şekilde kaynamaya devam ettiriyoruz. Sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Kek harcı için karıştırma kabının içerisine dört adet yumurta, bir su bardağı toz şeker ve bir tutam tuz ekleyip köpük köpük olana dek çırpıyoruz. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı ılık su ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. En son bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekleyip tekrar çırpıyoruz. Pandispanya harcını yuvarlak kelepçeli kalıba döküp önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fanlı fırına veriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Pandispanya fırında pişerken bu sırada pastacı kreması tozu ve bir su bardağı soğuk sütü çırpıyoruz ve dolaba koyuyoruz. Fırından çıkan pandispanyayı soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra iki eşit parçaya bölüp bir kısmını sunum tabağının içerisine alıyoruz. Üzerine soğuyan şerbetin yarısını döküyoruz. Daha sonra üzerine pastacı kremasını ilave edip her tarafa eşit olacak şekilde yayıyoruz.
Üzerine pandispanyanın diğer kısmını koyuyoruz ve geri kalan şerbetin hepsini döküyoruz. Daha sonra buzdolabında dinlendiriyoruz ve sunum için dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık. Yapımı pratik, lezzeti harika ve çok hafif olan bu tatlıyı denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, yorum yapabilir, ayrıca kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.